Cicero Avenue. In 1.3 miles, turn right onto West Orange.
Yani arkadaşlar, hakikaten Cicero'da yaşanılmaz. Bakın şimdi bize yeşil yanıyor. Adam da özellikle Meksikalı. Yüzünde dövmeler var, gördünüz. Yani bana çarpma demek istiyor. Başına bir şeyler gelebilir diyor da biz de Türk'üz yani, öyle korkmuyoruz be gözüm. Öyle şeyler bize sökmez. Ama yani gördüğünüz gibi Cicero, yani Türkçesi Cicero dediğimiz yer, Chicago'nun biraz güneyi. Maalesef buralar pek tekin yerler değil.
I can see you from behind. You can hear me in your mind. Run so fast as you can go. Time will catch you before you know.
Buralarda yaşamak için hakikaten birazcık çılgın olmanız gerekiyor.
Red light camera.
Yani bakın sokaklarına bakın, evlerini hani gösteremiyorum çok fazla ama böyle böyle sağ tarafta sol tarafta belki görebilirsiniz. Şu anda ben de evime gitmeye çalışıyorum. Maalesef Cicero'ya geldim. En çok belanın olduğu yere geldik. Bakın sağ taraf hep yıkık dökük. Evler o kadar eski ki. Yani 100 yıllık ev var herhalde burada. Çok eski evler.
Bakın şu sağ taraftaki arkadaşları görüyor musunuz? Siyahi. Ben yavaşlayınca hemen onlar da dikkatini bana verdiler. Çünkü hani bir şey mi arıyorum diye. Bakın burada da birisi bekliyor. Öyle bekliyorlar. Sağda solda. Çünkü bir şeyler arıyorlar. Yani bir şeyler satmak istiyorlar. Tabii ki onlar da müşteri arıyorlar. Sağ tarafta yine gördük. Ara sokaklarda. Bakın yine burada da var. Bekliyor arkadaşımız. Yani buralarda yaşanmaz arkadaşlar. Buranın bu halde olmasının en büyük nedeni Meksika karteli El Chapo'nun buraya uyuşturucu sokmasıyla başladı. Tabii ki bu mahallelerin bu hale gelmesi Meksika kartelinin işi. Tabii yeni değil. Yaklaşık 60 yıllık bir geçmişi var bu işlerin. Öyle tabii ki bu yıllarda olmadı. Geçtiğimiz yıllarda olmadı. İşte El Chapo'nun buralara uyuşturucu sokması, tabii ki o uyuşturucunun da satılması artık burada bir gelenek haline gelmiş. Yani siz polis olarak, kolluk kuvvetleri olarak ne kadar engellemeye çalışsanız da artık burada bunlar bir gelenek olmuş. İşte satış yapıyor, abisi yapıyor, arkadaşı yapıyor, amcası yapıyor, teyzesi yapıyor. Size bir şey olsa bile işte gelecek nesil yapıyor. Gelenek gibi olmuş. Buraları değiştirmek çok zor. Yani öyle hani ben uyuşturucu satışını durdurdum, buradaki işler bitti. O işler olmaz. Kolay değil. Bu yüzden maalesef burasının bir geçmişi var. O geçmiş de silinmiyor. Silinmesi de çok zor. Burada yaşamak için aklınızı kaybetmiş olmanız gerekiyor. Yani akli dengesi olmayan bir Türk'ün burada yaşaması bence normal veya bu işlerde tecrübesi olan arkadaşlar yaşayabilir tabii buralarda. Şimdi ben gösteremiyorum kamerayla ama sağda ve solda ben ara sokaklara da girdim. Ara sokaklar hakikaten her köşe başında bir siyahi arkadaşımız bekliyor. Bunun nedeni hem kendi mahallesini korumak diğer gruplara karşı veya bir şeyler satmak diyelim biz ona. Yasa dışı işler yani.
At the light, turn right onto West Warner Street.
İşte Uber yaparken, Uber veya Lyft yaparken maalesef hani bilemiyorsunuz ki Cicero'ya mı geliyorsunuz, downtown'a mı gidiyorsunuz, müşteriyi alıyorsunuz, bir bakıyorsunuz Cicero'ya gelmişsiniz. Ben pek tercih etmesem de maalesef geliyorsunuz.
Keep left to Onto Dwight D. Eisenhower Expressway.
Ben de bu yüzden şimdi otobana doğru giriş yaptım.
Stay in the left four lanes.
Kendi bölgeme doğru gidiyorum. Zaten saat şu anda 11, öğlen 11. Pek iş olmaz yani. Ne iş çıkışı ne de yoğunluğun olduğu bir zaman. Hafta sonu da değil. O yüzden pek iş olmaz buralarda.
On the left to merge onto Robert J. Williams.
Yani arkadaşlar Cicero'da yani Cicero genel olarak yaşanabilecek, yani yaşanılabilecek bir yer kesinlikle değil. Zaten Türklerin de o bölgede, o çevrede yaşadığını hiç zannetmiyorum Türk arkadaşlarımızın da. Çünkü başınıza ne gelebileceğini sizler de tahmin edebiliyorsunuz. Rahat edemezsiniz yani, geceleri rahat uyuyamazsınız. Ne bileyim, kiralar belki uygundur ama kiradan ziyade nasıl yaşayabileceğiniz de önemli. Yani yaşayabilecek misiniz? Kira çok uygun olsun, 500 dolar olsun. 500 dolar orada yaşayabilir misiniz? Yaşayamazsınız. Özellikle evli çiftler falan, çoluğu çocuğu olanlar hiç yaşayamaz da bekar arkadaşların da pek tercih edeceğini zannetmiyorum Cicero'yu. İşte Cicero'nun geçmişi var dediğim gibi, El Chapo'dan kaynaklanıyor. El Chapo'nun da oğlu son geçen aydı galiba sonunda yakalanmış Meksika'da. Yakalasanız ne olacak? Hani bu artık saltanat gibi babadan oğula, oğuldan oğula geçen bir trafik haline gelmiş. İşte El Chapo yaptı, oğlu yaptı. Oğlunu yakalasanız işte kız kardeşi yapar, amcası yapar. Bir şekilde öyle devam ediyor. Milleti de zehirliyorlar. Cicero'nun geçmişi de El Chapo'dan kaynaklanıyor arkadaşlar. El Chapo Medellin karteli. El Chapo'nun bu kadar yükselmesinin nedeni aslında köylü, yani çiftçi olmasına rağmen kafasını çok iyi kullanıyor. Yani ticaret anlamında ve Amerika Birleşik Devletleri'ne sevkiyat yapmaya başlıyor. Ve bu yüzden zaten Chicago'ya geliyor ve Chicago'da büyüyor. Ve tabii ki Meksika'da da büyüyor. Ve çok zengin oluyor. Yani milyar dolardan bahsediyoruz arkadaşlar. Yani de kaç milyar dolar bilmiyorum. Ama milyar dolar kazandığını çok iyi biliyoruz. Milyar dolarları Cebine atan bir kartelin başı. İşte bu yüzden Chicago maalesef bu halde. Chicago'yu maalesef, burada da bir kaza olmuş. İtfaiye, mitfaiye. Evet, şanslıyım. Bu taraftan çünkü gelmiştim bir saat önce. Dönerken şimdi görüyorum. Trafikte çok kötü sol taraf. Yani downtown'a giden yol şu anda tıkalı. Berbat. Öyle böyle değil. Daha sonra Chicago'da nerelerde yaşanılabilir? Kendi tecrübeme göre bir video yaparım. Ancak downtown çevresi, şehir merkezi her zaman kaos üretir arkadaşlar. Yani şehir merkezi dediğimiz yer illegal işlerin daha çok dönebileceği yerler. Örneğin New York, Manhattan, yani New York'un merkezi Manhattan. Her şey var. Haftada bir insan öldürülüyormuş. New York'ta mesela. Haberlere bile konu olmuştu. Bir hafta sonu hiçbir cinayet işlenmediği için bu Amerikan medyasına çıkmıştı. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Bu hafta sonu kimse öldürülmedi. Çok büyük haber yapmışlardı bu konuyla. Yani o kadar alışılmış ki yani duruma, insan öldürülmediği zaman, cinayet işlenmediği zaman bunu haber yapabiliyor Amerika medyası. İşte Avustralya'nın belki hani Sydney şehri, Türkiye'nin İstanbul'u, işte aklıma gelen Almanya'nın işte Berlin'i, ne bileyim, bu tür şehir merkezleri her zaman tabii ki daha tehlikeli oluyor. Chicago'nun da, yani Illinois eyaletinin de tabii ki Chicago downtown her zaman daha tehlikeli olan bir yer. Soygunlar oluyor, adam kaçırma oluyor, cinayet işleniyor, hırsızlık, gasp, her şey var arkadaşlar downtown'da. O yüzden downtown'a yakın yerleri ben kesinlikle tabii ki önermiyorum. Kimsenin de önereceğini zannetmiyorum. Downtown'a sadece gezmek için, görmek için gidilebilir. Ancak yaşamak için zaten cebinizde çok para olması gerekiyor. Ancak downtown'a biraz daha yakın yerlerde oturayım derseniz yine cebinizden biraz daha fazla para çıkartmanız gerekiyor. Hem fazla para vereceksiniz hem de kriminal olarak yani çok rahat edebileceğiniz yerlerde yaşayamayacaksınız maalesef downtown'da.
Chicago'da işte özet bu şekilde arkadaşlar.